Mah-ı Muharrem, Roz-i Cuma. Allah'a hamdü senalar olsun ki nimetinle şereflenip kadılık makamına eriştik. Burhanettin kulunu ilmiyle ihya eden Yüce Allah, Bursa şehri Değdim bakalım bunca tantanaya kalp kırmaya Mahmud Efendi. Altını üstüne getirdin şu defter için Bursa'nın. Şimdi ne edeceğim bakalım.
Naib Hazretleri. Naib Hazretleri. Allah kabul etsin Naib Hazretleri.
Amin ecmaîn.
Haliniz vaktiniz yerindedir inşallah. Alışabildiniz mi Bursa'ya? Var mı bir noksanınız?
Her bir şeyimiz tamamdır hamdolsun. Bereketli şehriymiş Bursa. Bir sıkıntımız yoktur. Lakin görürüm ki noksan olan yegane adalet. Onu da biz tesis edeceğiz.
Haşa Naib Hazretleri.
O nasıl kelam öyle? Rahmetli Kadı Burhanettin gereğince tesis edememiş mi dersiniz?
Ee, zalim öyle kök salmış ki temizlemeye ömrü vefa etmemiş rahmetlinin. Hem de biz yarım kalan işini tamam edeceğiz. Allah nasip ederse.
Kim ki hakkı ihyaya tevessül ede, Allah yardımcısı ola. Kim ki tasallut ede, cezasını bula.
Amin.
Payitahttan havadis var. Yeni kethüda tayin edilecek imiş. Her kim olursa olsun bu çetin vazifede size yarenlik edecektir muhakkak.
Siz gidebilirsiniz, eyvallah. Selamünaleyküm evlat.
Aleykümselam baba, hoş geldiniz.
Mahmut Hoca. Mahmut Hoca.
Mustafa Hocam, hayırdır bu vakit?
Buyur al. Buyur. Uğruna onca insanın günahına girdiğim Burhanettin Efendi'nin ruznamesi. Meğer medresedeymiş. İnşallah onca vebale değer.
Mustafa Hocam.